Eyzu billahi min Bismillahirrahmanirrahim. Ulaike lezine le'anehumullah ve men anillahi felen tecide lehu nasir. Em lehum nasibun minel mulki feizel la yutun Em yasudun en min fadli. Fakat atine ale İbrahim el kitabe vel hikmeti ve atine hümülken azim. Fe min hümmen amene bihi ve min hümmen sadean ve kefa bi cehenneme sa'ir. İnne lezine keferu bi ayatina sefe nuslihim nar. Külle ma nedicet cüluduhum bedelnehum cüluden gayrihal yezukul azabı. İnna Allahi kani azizen hakim. Ve lezine amenu ve amilü salihatin senud hülühüm <laughs> cennatin tecimin tahtiyel enharu halidine fiha ebedi. Lehum fiyâ izvâcu mutahheratu ve nıdhülühüm zillen İnna Allaha yemuru ki men tuvedul emanati ila ehliha iza tüm beyne nasi en sakümü bil adle. İnna Allaha en ima yizikum bi. İnna Allaha kane semiyan basiram. Ya eyyühellezine amenü etiullah ve etiur rasule ve ulil emri minküm ve intinazetün fi şeyin ferudduhu ilallahi ve rasule in kuntum tu'minune billahi ve yemil ahire Zalike hayru ve ahsenü tevil. <Sessizlik> Sadakallahu <Sessizlik> lazim.